Selamlar arkadaşlar. Bir sembol aracımız geldi bagaj su alma probleminden. Aracımızın onarımlarını yaptık. Onarımların gerçekleştirilmesinin, yani suyun nereden aldığı, onarımlar nereden yapıldığı, devamlı sorduğumuz sorular. Bu aracın sorunları stoplarımızın bağlantı yerlerinin klipsleri, petek sorunu. Bir de bu araca park sensörü çekilmiş. Park sensörünün çektikleri yerin şurada bir silikon çektim. Şu tıpa. Tıpayı söküp atmışlar. Tıpayı söküp atınca suyu vurduğun zaman su oradan içeri alıyor. Bir ikincisi bu tampon baraket ayağı. Tampon baraket ayağının şurada bir perçin var. Bu perçinin aynısı burada da vardı. Buraya ben dübel şeklinde bir şey yapıp güzelce su almasını engelledim. Buraya da güzelce bir silikon çektim. Şimdi bu silikonları güzelce çektikten sonra bunların üstlerini boyayacağım. Bu stop klipsleri, stop klipslerinin etrafları bozulduğu zaman suyu içeri alması. Bunlar kuruduktan sonra silikonların etraflarını tekrardan boyuyoruz arkadaşlar. Bagaj su alma problemlerinde muhakkak test edilip araç nereden su alıyor, nereden suyu içeri aldığını görüp o kısmı onarım yapmamız lazım. Ezbere ben onarım yaptım stoptan, sen onarım yaptın bagajdan diye yorumlara gerek yok arkadaşlar. Bu aracımız da hasarlı. Bakın buralarda görüyorsunuz pas yapmış. Hasarlı arabalar ne yapıyor? Çoğunda su alma problemleri oluyor. Hasarı gördüğü zaman kıyısı köşesi mastikleri çatlıyor. Ne yapıyor? Bagaj su alma problemleri meydana geliyor. Hayırlı günler.